بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi tahirin. Kâlallahu azze ve celle: وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Bugünkü konumuz ise Allah'ın hoşnut kalmadığı, aslında biz insanların kendi aramızda da gördüğümüz zaman hoşlanmadığımız hırs ve dünya sevgisi sıfatlarından bahsedeceğim inşallah. Allahü Teala Bakara suresinin 155. ayetinde sizleri biraz korku, açlık, mallarınızdan ve canlarınızdan ve elde ettiğiniz mahsullerden biraz eksiltme ile imtihan edeceğiz. Öyleyse sabredenleri müjdele buyuruyor. İnsanın bulunduğu madde dünya alemi bir imtihan, bir sınanma mekanıdır.
Burada insanın yapısından bahsetmiyorum. Çünkü daha önceleri bahsettik. Sadece şu anda biz insanlarda bazılarımızda var olan kötü ve çirkin sıfatlardan bahsediyorum. Bunlardan birisi de dünya sevgisi ve dünya sevgisinin bir getirisi olan hırs. İnsanlar dünyaya gelişlerini, hangi anne babadan olacaklarını ve hangi ortamda, çevrede, etrafta bir konumda dünyaya geleceklerini seçmezler. Bazen hem iman yönünden hem de maddi yönden iyi olan, bazen maddi yönden zayıf ama iman açısından, takva açısından güçlü, bazen iman açısından zayıf ama maddi açıdan güçlü, bazen de her iki açıdan da zayıf olan ailede, bir çevrede anne babadan dünyaya gelir insan. İnsanların, günümüz insanının birçok şikayeti, isyanı da ki elbette bu bir bahanedir bir anlamda, buradan kaynaklanır. Bulunduğumuz çevre ve konum, dünyaya geldiğimiz anne baba ve aile bizim elimizde olmadığından zayıflığımızı onlara ve bunun neticesinde de Allah'a atmaya, addetmeye çalışırız. Ancak insan burada şu küçük nükteyi bilmesi, derk etmesi gerekir ki, insanı yoktan var eden, zikredilecek bir mevcut bile değilken ona varlık değeri kazandıran, onu bu dünyaya göndermeden, ana rahmine atmadan, hatta sonrasında dünyaya geldiğinde, geleceğinde, yaşadığında, hayatında nasıl bir yapıya sahip olacağını, neleri düşünüp neleri yapmak isteyeceğini, yani onun hakkında ruhsal yapısı açısından, yani bütün varlığı açısından onun hakkında bir bilgiye sahiptir. Onu yaratan O'dur.
Ona tamamıyla hakimdir. Bunu insanın bilmesi ve buradan hareket etmesi gerekir. Buradan hareket ettiği zaman şunun farkında olur ki beni bilen, beni böyle yaratan mutlaka bana zulmetmek için yaratmadı. Zulme ihtiyacı yok. Beni hidayet ve güzellik için yarattı. Öyleyse bana bazı yetenekler ve olanaklar sunması gerekir. İnsanın bu bilgiden sonra sahip olduğu yetenek ve olanaklara, imkanatı keşfetmenin peşine düşmesi gerekir. İnsan eğer bu olanakları ve yeteneğini keşfeder ve bunu güçlendirirse hem dünyevi yaşantısında ve dünyevi yaşantısının içerisinde manevi yönüyle de gittikçe güçlenir, zorlukları rahatlıkla aşar, zorlukları zorluk olarak görmez, sadece onun ruhsal yapısına, yani onun ruhuna, gerçek varlığına bir imtihan ve bu imtihandan da başarılı olursa bir değer ve izzet katacağına inanır. Ancak günümüz insanı, bizlerin çoğu böyle bir yöntem yerine maddeye bağlılığımız ve beklentilerimiz yüzünden ne yazık ki daha çok kazanma, daha çok elde etme, rahatlık, ferahlık peşine gidiyoruz. Ya insan maddi açıdan zengindir ya da maddi açıdan düşük bir seviyededir. Her iki türlü insana baktığımızda da eğer kendisine güç, kudret, makam verilen insan kendisinin farkında olmaz, dünyaya ne üzere gönderildiğinin, neler yapması gerektiğinin farkında olmazsa, özellikle ve özellikle modern hayat için bahsediyorum, gündelik yaşantımızda lüksün, refahlığın ve daha rahat, konforlu bir yaşamın peşine düşer.
Ya İlahi ya Kerim ya Rahim, Ya İlahi ya حليم يا عظيم.
Örnek veriyoruz. Elbise olarak eğer 3-4 tane işine göre değişir, konumuna göre değişir, yaptığı işe göre değişir, bulunduğu konuma göre değişir. Farklı elbiseler giymek zorunda kalır, amenna. Burada bile yeterli sayıda elbise ona kafi edecektir ama dışarıda başka ve farklı, çeşitli, cazibeli, albenisi olan farklı elbiseleri gördüğünde veya ortam bunu ona ittiğinde onu almaya, daha fazlasını almaya, daha güzelini almaya kendisini şevk eder. Kendi kendini iter. Veya bir eve sahipse daha büyüğünü, daha genişini, daha rahatını elde etmeye çalışır. İhtiyacını karşılayacak bir arabaya sahipse, bir araca sahipse daha güzelini, daha modernini, daha fazla olanakları ve imkanatı daha fazla olacak, ona gösteriş sağlayacak daha lüks bir aracın peşine gider. Bunu yapan insan aslında nefsani, o şehvani isteklerini doyurmaya çalışır ama doyuramaz. Hiçbir şekilde ve hiçbir zamanda doyuramayacaktır. Diğer taraftan maddi açıdan düşük seviyedeyse insan, günlük geçimini anca sağlayabiliyorsa, hatta sağlayamıyorsa, böyle bir insan da sahip olduğu o ilk bahsettiğimiz yetenekleri ve olanakları keşfetme peşine gitmeden daha rahat, nakit şekilde çalışarak o ihtiyaçlarını gidermeye, kendisini bir üst tabakaya geçirecek olan, zahiren elbette bu, kendisini bir üst tabakaya geçirecek olan o rahatlığı, o konumu elde etmeye çalışacak. Fakir insan ise, parası az olan veya olmayan insan ise bu dünya sevgisi, beklentileri ve bağımlılıkları yüzünden bazen hırsızlığı seçecek, bazen düzenbazlığı seçecek, bazen Allah'ın haram kıldığı, tabi ikisi, ilk iki bahsettiğimiz şey de onlardan, bazen kumarı seçecek, daha çirkin yolları seçecek ve sonunda istediği, arzuladığı o konuma, o refaha ulaşmaya çalışacak.
Burada elbette etkenler, bizi dünya sevgisine bağlayan, dünya sevgisi yaratan etkenler elbette fazla. Buna çevremiz de dahil, yaşadığımız aile dahil, beklentilerimiz dahil ve ruhi açıdan, iman açısından zayıflığımız da dahil. Ancak bahsin evvelinde, başlangıcında söylediğim gibi bizim tüm varlığımızla bize karşı agah olan, ilmi olan Allah mutlaka bizde bazı yetenekler ve olanaklar, imkanat karar kılmıştır. Bunu yapmazsak, bunun peşine gitmezsek, azim göstermezsek, zorluk ve sıkıntı çekmezsek rahat ve basit, sade bir yolu seçeriz. Ancak bizi daha çok buhrana götüren, ayrılıklara götüren, kendimizi unutturacak, etrafımızı unutturacak, sadece bu bedeni yapımızı, maddi tarafımızı doyuracak belki yollara yöneliriz. Ancak insan tarih boyunca şunun da farkında. Geçici bir hayattayız. Geçici bir yaşam sürüyoruz bu dünyada. Buraya göre davranmamız gerekir. Sahip olduklarımızda kanaat etmemiz, şükretmemiz, ancak eğer aile sahibiysek ailenin ihtiyaçlarını giderecek miktarda da çalışmamız, gayret etmemiz, çabalamamız gerekir. İmam Ali aleyhisselam bir hadisinde şöyle buyurur. Allahü Teala fakirin rızkını zenginin malında karar kılmıştır. Ancak zenginler fakirleri bu haklarından mahrum ettiği için adaletsizlik doğmuş ve böyle bir tabaka, böyle bir sınıflandırma oluşmuştur. Zengin insanın elinin açık olması, cömert olması gerekirken tutucu, bencil ve cimri bir yapıya bürünüyor. Daha fazla kazanma peşine gidiyor. Daha fazla kazanma peşine giderken hem kendine işkence ettiği gibi varsa elinin altında çalışanları onlara da daha fazla eziyet ediyor. Daha fazla kazanması için onların daha fazla çalışması gerekir. Daha fazla kazanması için elinin altındakilere daha az gider sağlaması gerekir.
Diğer taraftan da fakir, kanaat, şükür ve sabır gösterip azmettiği takdirde Allahü Teala'nın onun hakkında karar kıldığı nimeti mutlaka ona ulaşacaktır. Bu hadis çok değerli bir hadis. Allahü Teala fakirlerin rızkını zenginlerin malında karar kılmıştır. Zenginler fakirlere haklarını vermediklerinden dolayı, onları mahrum bıraktıklarından dolayı adaletsizlik doğmuştur. Buradan şu neticeyi almak istiyorum. Dünya sevgisi ve bir önceki dersimizde bahsettiğimiz kibir ve inşallah gelecek derste bahsedeceğimiz haset, insanı helakete, felakete, uçurumlara sürükleyen üç ana unsurdur. İmam Hasan aleyhisselam bir rivayetinde böyle buyurur. İnsanı üç şey helak eder. Birincisi tekebbür, ikincisi dünya sevgisi, üçüncüsü ise haset. Allah bizleri ruh hallerimizi, gerçek yapımızı tanımaya, ona uygun davranmaya, bizlerde hangi güç ve özellikleri koyduğunu kavramaya, idrak etmeye ve bununla birlikte onun yolunda, gerçek saadet yolunda ilerlemeyi nasip etsin diyorum. Bugünkü dersimiz de bu kadar. Allah'a emanet kalın, selametle kalın.
الحمد لله الذي علا في توحده ودنا في تفرده وجل في سلطانه وعظم في أركانه.